Öl de öleyim Havvan. Yeter ki sen iste. Sus. Sesini duyurum. Anlat. <laughs> Babam ne çeviriyor? Ne çevirecek Zümrüt Gözlüm? Dedim ya adamın tek derdi var o da senin iyi olman. Bana yalan konuşma. Annemle de o zaman diyorum. Toprak nerede? Neyin var ablam? Dur sana biraz su vereyim. Kaç zamandır ağzına doğru dürüst bir şey girmedi tabii. Nasıl? Daha iyi misin? <laughs> ben ne zaman <zamandırım> böyle <laughs> Bilmiyorum babamla ne konuştun. Kim kim Amerika'yı götürüyor sürekli konuşanla. Bunların hepsini boş ver Hamam. Şimdi düşünmemiz gereken tek şey senin iyi olman. ああ。 Eu ...dediğim gibi işte. Senin intihar ettiğini duyduğum an... ...dünya başıma yıkıldı. Bildiğin deliye döndüm. Havva nefes alamazken... ...sana yaşamak hak revan lan! <laughs> Neyse... Sonra hastaneye koştum. Sordum ameliyatta dediler. Ameliyattan sonra doktorlar babana söylemişler. Ne? Ne demişler? Felçli kalacak demişler. Ama ama sakın sen onları söylediği şeye inanma babam. Onlara kalsa gözünü de açamayacaktın. Mucize dediler ama bak mucize gerçekleşti. Benimle konuşuyorsun ya. Sonra? Nasıl çıktım hastane? Birkaç gün yoğun bakımda kaldım. Sonra ben hastanenin bahçesinde uyuyakalmışım. Kalktığımda taburcu oldu dediler. Sonra sonra babana gittim. Sordum babana evde yok dedi. Tabii ben kafaya koymuştum bulacaktım seni. Biraz köşeye sıkıştırınca söyledi işte burası? Burası Ürgüp dışında sapa bir yer. Benim ne işim var burada? Gerisini sorma be Havva. Ben zaten senin sağ olduğunu, burada olduğunu öğrendiğim an her şeyi boş verdim. Anlaşıldı seni susturmuş. Peki. Madem onun için susuyorsun. Benim için de susacaksın. Konuştuğumu babam bilmeyecek. Neden be Zümrüt Gözlüm? Bilse sevinirdi adam. Bilmeyecek dedi. Onun ne çevirdiğini anlayana kadar ben o bilmeyecek. Güne gelince ben kendi işimi görürüm. Sen merak etme. Peki. Ben gece gündüz burada yanındayım zaten. Hem konuşuyorsun ya. Bakarsın ayağa da kalkarsın. Ben sana en iyi doktorları bulacağım abla. Bir de onlar baksın olur mu? <laughs> Allah Allah nereye koydum acaba? Sen de tutturdun bir arayacağım diye bir hava. Benle konuşurken bile bitkin düşüyorsun. Bari kendini toparla da öyle arayalım olmaz mı? Toprak benim kardeşim. Tamam bir de arka cebime bakayım. <laughs> Hay Allah gördün mü bak. Kapanmış şarjı bitti demek ki. Neyse benim toprağı aramam lazım. Tamam dur sen. Ben önce bir doktor bulayım. Bu arada telefonu da şarja koyarım. Hem şarjı da dolmuş olur olur mu? Cüneyt. Evet. Söyle Avvam. hastaneye de mi gelmedin? Havvan, senin başına geleni cümle alem duydu. Hancıoğlu mu duymayacak? Hem hastaneye gelse ben görürdüm. Günlerce kapında bekledim. Gelmiştir o. Sen görmemişsindir. Gelirdi. Haberi olsa gelirdi. Mümkün değil. Yatağa geldi. Hastanede beni bulamadı. <laughs> Baba ne yapıyorsun sen? Benim de haberim yoktu hava. Ama bak, buldum işte. O da adam olsaymış da bulsaymış seni. Onun umurumda olan tek kişi var Havva. da karısı. Ağzından çıkanı Kur'an duysun. Tamam. Aman. Zümrüt gözlüm. Ben senin üzülmeni ister miyim? Senin canın yansa benim için kana alıyor. İnan bana. Yusuf senden geçti artık. Sen bana baksana. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey. O yüzden yorum yapma. Ben o kadınla neden evlendim? cezamı da çekiyorum. Ama o benden geçmez. Ölse de geçmez. Madem öyle... ...niye karısıyla gününü gün ediyor? Hı? Daha dün gördüm. Takmış koluna karısını... ...balona binmiş sefa yapıyorlardı. Sus! Sus! Sana bunu ispatlayacağım Havva. Sana bunu ispatlayacağım. Hala sevdiğini o adamın kalbi kimin için çarpıyor sana bunu ispatlayacağım. Bakalım o zaman inanacak mısın bana? Baban. konuşuyorsun. Havayla konuşuyordum baba. Hani doktorlar iyi gelir demişti ya. Doğru söylemeseler bile insan gene de konuşmak istiyor diyeyim. Bir de kızım cevap verir <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.